Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 11. sınıf Matematik Birey Yayınları Soru Bankası'nı tanıtacağım arkadaşlar. Bu video uygulamalı, bazı soruları videolu uygulaması yani var arkadaşlar. Soru çözümleri de çok güzel bir şekilde anlatılmış. O yana yani hiç şüphe duyulmasın. İçeriğine hemen bakalım. Trigonometri yine 7'den başlayıp 66. sayfaya kadar devam ediyor. Antik geometride 67'den 108, diğer konularda öyle devam ediyor arkadaşlar. Hemen bakalım mesela trigonometride bu çözümlü sorular, çözdük bunları. Fonksiyonlarla bakalım mesela. Fonksiyonlarda çok güzel böyle hep şekilli şukullu sorular var. O yandan bu kitabı alabilirsiniz. Çok güzel ve yeni nesil sorular yer ediniyor bu kitapta. Yani 11. sınıf düzeyi için, 11. sınıf düzeyi için çok güzel bir kaynak. Beğenerekten alabilirsiniz bunu. Hemen şöyle sonlarına doğru bakalım arkadaşlar. Fonksiyon uygulamaları, işte soru çözümleri, video anlatımları uygulamasında var arkadaşlar. Bu video işaretleri olan bölgelerde video anlatımları var. Çok güzel kaynak. Özellikle bu şekilli grafikli sorular, yeni nesil sorular çok kitapta yer edinmiş. O yüzden bu kitabı alabilirsiniz. Üniversite sınavı için hazırlananlar için çok güzel bir kaynak. AYT için çok güzel. Ve sorular tamamen böyle grafiklerle verilmiş ve sizin anlayabileceğiniz bir şekilde kolay, orta, zor diye gidiyor arkadaşlar. Kolay, orta, zor diye gidiyor. En sonunda karma testler var. Yani genel tekrar konu testleri var. Hemen bakalım. Fonksiyonlar böyle çok uzun. İlk başta sayfasını göstermiştik. Testleri de böyle bol bol var arkadaşlar. O yönden alabilirsiniz. Eşitsizlikler diye devam ediyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Çemberde açılarda böyle devam ediyor. Arkadaşlar çemberin alanı falan. Hep böyle renkli renkli anlatılmış. İç açıyor yani. Arkadaşlar en sonunda işte uzay geometriyle falan bitiyor kitap. Çok güzel bir kaynak. Herkese öneririm arkadaşlar. Sayfa sayısını söyleyeyim hemen. 352 sayfalık bir kitap arkadaşlar. Herkese öneririm arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum.